Cause I don't wanna walk away. Yeah, I'm sorry in your space. Just maybe one day you understand. There's nothing left to say. Hold me back, take my hand. I wanna leave, you understand. I wanna stay. 'Cause I don't wanna walk away. I wanna see you while you fall apart. Even though you told me to get back your heart, still spinning inside your orbit. I should probably start to walk away. I'm hoping that you stop and make me have to stay, 'cause I'm floating in your orbit.
Herkese selamlar sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte antik gizeme doğru şöyle güzel bir iniş yapıp milleti şaplaklamaya geldim. Hop, şu S on iki K'yı ver bakalım. Teki de. Sen de bir kafaya yedi öyle. Güzel. Abi şuradan bir taramalı silah çıkmadı mı? Gerçekten şansımıza yani. Şansımıza tüküreyim yani. Şimdi pompe de idare eder. Pompeyi de severiz. Kankam. Şahin bir yat aşağı sen. Hop. İkinci silah çektim. Gel. Kanka gelsin. Hop. Çok tatlı bir dört kilo abi. Çok tatlı bir dört kilo. Canım bir. Ölmek üzereyim. Kanka bir on saniye verin be. Şu canı basayım. Gözünüzün yağını iki dakika. Sonra gelebilirsiniz. Hemen şu canı bir basalım şöyle. Dostlar her tarafım adam kaynıyor. İnanır mısınız? Şunu da bir reloadlayayım. Adam pompeli ağzıma soktu demin. Zaten. Şu D P'yi bir alabilirsem evet. D P değil M yedi yüz. M yedi yüzü ver. Çok güzel.
Kankam dur. Sen çok kıp-, kıpraşıyorsun ama. Sen çok kıpraşıyorsun ama. O kadar fazla kıpraşma, yukarıda enerji içeceği içen bir. Hadi çık karşıma. İçeride bug mı yapmaya çalışıyor, ne yapmaya çalışıyor anlamadım ama. Onu da şöyle arkadaşı bayıldı. M yedi yüzü çekip üstüne rushlamam lazım şu anda. En mantıklı hareket o. Nice. Nice. Ablayı da temizlediğimize göre yukarıdaki Bug'cı hoşafı da bir halletmemiz lazım dostlar. <laughs> Dostlar inanın çok heyecanlı başladı. Mesela yedi kill aldık. Yukarıdaki adam içeri girdi mi? Tepede mi? Büyük ihtimalle girdi. Girmiş abi, girmiş. Girmiş ya. Tam armut abi böyleleri işte. Tam armut yani. Neyse seni, seni bitireceğim oğlum. Seni bitireceğim. Gel sen hele bir.
Dostlar bak size güzel bir taktik vereyim. Şöyle yapın. Buradan B Ş N'ye geçin. Şuradan böyle eğilme hareketini yapın. Bak, aha gördüm. Ama ya biraz da dikkatli olmanız lazım tabi.
Şuradan da bir kill aldık. Bak bu beni korkutan. Bu içerideki adam ya. Neyse ama dur. Onu da halledeceğiz abi. Şunu bir salalım. Oğlum seni oradan çıkartmayacağım, bekle. İçeri pustu bekliyor bak, çakala bak ya. Şunu bir atalım. Saygısı var. Çok yakınlaşmak istemiyorum. Yakından deşer bildiğin. Şimdi biraz kıpraşmaya başlar gibi. Abi gözünü seveyim, bomba bomba bir şey ver ya. Ne? Ha aynen. Hala yukarıdan. Kendi kendine gelin güvey oluyor. Gel buraya gel.
Ananı. Hele şükür be. Bir de öyle çakallıklar yaptığını görmeyeyim senin. Şu S on iki K'yı alalım şimdilik. Boss'u keseriz. Boss'un kilidini bir açayım. Evet. Bana müsaade. Boss kestikten sonra görüşürüz. Evet, ağzını kırdımın boss'u seni. Yallah lobiye bakalım.
Ne kadar komik.
Yallah <laughs> lobiye ne anlasın zaten. <laughs> İyice artık kafayı yedik ya. Güzelce ne kestik dostlar boss'u. Şurada araba var dostlar. Ona doğru şöyle güzelce ne bir atladım artık yani bu tapınakların yanımdan geçeceği falan yok. Şöyle adam avına doğru bir çıkalım bakalım. Lan koca haritayı gezdim. Nerede bu adamlar ya? Aha. Aha karşıda bir buggy. Buggy gördüm. Buggy gel buraya. Gözünün yağını yedim buggy. Aha. Abi orada bayağı bir olaylar dönüyor. Dur baba. Ben şu evi alayım, siz de oynarım. Kanka. Şu eve bir girelim biz. Aha buggy de geliyor. Abi kilimi çaldı oradaki ya. Bekle bekle. Sana ödeteceğim ben. Öldü diye bıraktım adamı. Çok kötü bir vuruş. Yat aşağı sen şöyle bir. Şu yılanlayan arkadaşın da dur. Duramam ama ben bu saatten sonra duramam. Elim ayağım titriyor adamsızlıktan zaten. Bekle. Geliyorum bekle. Şu sumo bir al. Geliyorum bekle. O arkadaşına çaldığı kili bir misli ödeyecek dostum. Bekle.
İki kişi gelin sonra. Gelin abi, iki kişi. Gel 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 gel. Sağ değil, soldan geliyorum. Soldan geliyorum. Evdesin, evdesin. Dur dur. Abi çok güzel. Kanka dur dur.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Dur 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 kanka dur. Emin, Emin ne yaptın Emin? <laughs> Emin gözünü yanayım. Şu an arkadaşa sövüyor olabilir Emin'e. Bir garip de abi. <laughs> Cidden çok değişik kildi bunlar. Dostlarım, Türk kardeşlerim kusura bakmayın ama ya kilimi çalan herkese aynı şartta davranıyorum. <laughs> Ya, kusura bakmayın. Aşağıdan bir D P yirmi sekiz ile bize sıkmaya çalışan vardı. Onu duymadım sanmayın sakın. Sen bana tapınaktan mı sıktı? Aa, gördüm seni. Gördüm gördüm. Kanka az bekle. Az bekle. Çıkardın kafana. Göster. Düz dur. Tamam. Çektim abi. Güzel bir vesikalık. Ben bunu sana lobide arkadaş eklersen gönderirim sana. Evet dostlar, çok güzel bir takım temizledik burada. Bir tane killimiz çalındı ama olsun. Sağlık olsun. Son iki kişi kaldı. Umarım one man duo'dur. Doğru düzgün çatışamadık zaten. Bunun da tekerlerini alt üst etmişler. Aha. Ne oluyor orada? Oradan bir buggy uçtu. Yanlış görmediysem. Üstünde de adam var gibiydi sanki. Vardı evet. Vardı vardı. Onlar iki kişi abi. A V M'yi kullanamadım. Sizin üzerinize deneyebilir miyim kankalarım benim? Aha gördüm dropta. Dropta dropta gördüm. Şuraya benim Uaz'ı bir park edip şöyle. Kanka göster, ne olur göster. Hadi. Yaparsın. Güzel abi. İşte bu. İşte bu. Dostunu getir şimdi. Dostunu. Getir bakalım şimdi dostunu. Dostun A F K olmasın ya. Aha. Dostunu da gördüm gördüm. Gördüm seni, gördüm. Sen çok heyecanlı birisin. Sen çok heyecanlı birisin. Heyecanlı alırım. Heyecanlı alırım. Dostlar çok güzel. on yedi leşli iki bin seksen yedi hasarlı bir güzel oyun oldu.
Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenirseniz. iki bin seksen yedi hasarımız var. Güzel. Nice abi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videoyu da beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Uh, thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but D C where I reside now.